Bak bu tam pişmiş mi ben?
Biz elimize olmuş mu? Olmadıysa geri koyuyoruz.
Olmamış mı?
Olmamış. Biraz daha sesinden anlıyoruz.
Nasıl anladınız olmadığını? Sesinden.
Takır takır ederse olmuştur.
Bir daha alabilir miyim o sesi ekrana? Şimdi bakalım.
Biraz hamursu geliyor. Bir ağır.
Hamursu geliyor.
Ekmek biraz ağır.
Peki bir tane olanın sesine bakalım o nasıl gelecek? Şimdi merak ettim yani. Ablalar yetenekli gerçekten, hamurun sesinden anlıyorlar ekmeğin pişip pişmediğini. Biz görüntü olarak kızarınca pişmiş dedik ama yanılmışız. Evet, buna bakalım.
Bak bu pişmiş.
Bu pişmiş.
Evet.
Bilmiyorum sevgili izleyiciler, seste fark var mı bilmiyorum ama biraz olsun biraz daha hafiflemiş.
Yok. Pişmiş. Biraz daha hafiflemiş yani. Ekmek daha, evet, hafiflemiş.
Diğerleri kaç dakikaya pişer?
Şimdi birazdan çıkarız. 5 dakikaya.
Birazdan. Daha biraz daha buradayız biz.
Evet, 5 dakika. Evet, 5 dakikaya çıkarız.
Biraz daha buradayız inşallah.
Biraz hamursu geliyor. Bak bu pişmiş.
Bu pişmiş.
Evet.